Sevgili arkadaşlar, selamünaleyküm. on altı Mayıs Perşembe günü ses sistemi kurulumu için Kıbrıs'ta olacağım. Ben oradayken Kıbrıs'ta ses sistemi ile ilgili sorun yaşayan arkadaşlar benimle iletişim kurarlarsa, hazır ben de oradayken onların ses sistemlerinde, kurulumlarında, ayarlarında yardımcı olmak isterim. Tabii konu ses sisteminden açılmışken ve bu mesajı vermişken şöyle de sizden çok gelen bazı sorular oluyor. Ona da kısaca cevap vermek istiyorum arkadaşlar. Camilerde küp model değil de yatık mikser olur mu diyorlar. E tabii ki olur. Yani hatta olmasında sakınca değil, güzellikleri bile vardır. Şöyle diyorlar, işte küp model povermixer kurdurdum, çok güzel sonuç aldım ya da küp model povermixer kurdurdum, sonuç alamadım. Bunun tam tersi. Ben yatık mikser kurdurdum, sonuç aldım ya da yatık mikser kurdurdum, sonuç alamadım diyenler de var. Bu durumda demek ki ne oluyor? Şimdi sonuca bakın. Her ikisinden de çok güzel sonuç alabiliyorsunuz. Her ikisinden de sonuç alamayan arkadaşlar var. Bunun sebeplerine bakmak gerekiyor. Aslında sorun cihazlarda olabilir mi? Olabilir. Kurduğunuz cihazların kalitesiyle alakalı olabilir ama ben hep bütün videolarda şunu söyledim. Ses sistemi bir hesap işidir. Caminin kubbesi var mı? Kubbe varsa kaç tane, yerden yüksekliği ne kadardır? Kaç saftır? Saf uzunluğu ne kadardır? Vesaire. Bütün bunlar dikkate alınır. Sistem kurulur ve kurulan sistem de ne kadar güzel sistem olursa olsun arkadaşlar, birbiriyle uyum içerisinde çalışan komponentler seçilir. Bunları da seçtiğiniz halde yine sonuç alamadık. Efendim ben doğru verdiler, doğru verdiklerini söylediler ama yine sonuç alamadım. Evet, alamayabiliyorsunuz. Bu sefer de ne oluyor biliyor musunuz? Ayar doğru yapılmayabiliyor. İlle de yapılmıyor, yapılmamıştır demiyorum. Ama siz doğru sistem aldığınızı düşünüyor ve yine de sonuç alamıyorsanız bir, bir yerde eksik var. Yani bunun başka bir açıklaması yok. Bir yerde bir hesap yanlışlığı var. Hoparlörlerin ebatları seçilirken yanlış yapılmış olabilir. Hoparlörlerin teknik özellikleri tercih edilirken yanlış hesaplanmış olabilir. Caminin kubbeli ya da kubbesiz olması dikkate alınmamış olabilir. Hoparlörlerin yerden yüksekliği ya da açıları hesaba katılmamış olabilir. Kullanılan mikrofonlar, cihazlar çok kaliteli olsa bile kullandığınız mikrofonlar, basit mikrofonlar var ya, hani yani basit derken bir detaydır mikrofon ama mikrofonun dahi kalitesinin düşük olması ya da kurulan malzemeye uyum sağlamıyor olması ya da ayarının doğru yapılmamış olması dahi bütün sesi bozdu. Aha da bütün, bütün şevkiniz gitti.
Ayar derken ayara çok takılıyorum ya. Niye ayara bu kadar takılıyorum biliyor musunuz? Ya arkadaşlar, ayar sistemin can damarıdır. Olmazsa olmazıdır. Cihaz tabii ki kaliteli olacak. Ayarda o malzemeye göre. Ayar sabit değildir. Şey demişti bir arkadaş. Ya hocam bir ayarı bize tarif ediversen. Düşündüğünüz kadar basit değil. Her mikrofonun ayarı farklı yapılır. Her cihazın ayarı farklı yapılır. Yani o tonlamalar, efektler, derinlikler, eko ya da reverb nerede verilir, ne kadar verilir, verilmeli mi, verilmemeli mi, verildiği yer var, verilmediği yer var. Bir mekanda bu cami olur, okul olur, otel olur, restoran olur, kafe olur, nere olur, düğün salonu olur, nere olduğu hiç önemli değil. Kullanım alanına göre kullanıcının e, yapacağı konuşmaya, müzik mi yapacak, şiir mi okuyacak, insanlarla sohbet mi edecek, ilahi mi okuyacak, Kur'an-ı Kerim mi okuyacak, namaz mı kıldıracak, hutbe mi okuyacak, bütün bunlar dikkate alınarak nerede hangi de efekti kullanacağımız ve ne kadar kullanacağımız e, bir uzmanlık işidir. Şimdi bunu tutturamamışsa kurulumcu ya da siz orada kurulumcu yok da kendiniz kurmaya çalıştınız. Ya ben kurdum oldu dediğinizde ben de derim ki tesadüfen istediğiniz sesi yakalamış olabilirsiniz. Buna da itirazım yok. Ama ve lakin bu bir uzmanlık işidir. Mutlaka bir bilen kardeşimin orada doğru dürüst ayar yapması lazım. Şimdi şunu diyeceksiniz, e, küp model mi yatık mı? Bu bir tercih meselesidir. Küp model kurarsınız, her küp model kurulmaz. Ne camiye ne okula ne bir başka yere. Her yatık modelde kurulmaz bahsettiğim yerlere. Onlarda da belli başlı malzemeler var ve belli başlı teknik özellikler iste olması gerekiyor. Yatık model aldık, küpteki derinlik ve reverbler yok. Böyle cihazlar var. Basit. Bunu aldığınızda bu basit cihazı yatık almış olmanızın bir özelliği kalmıyor. Ya da küp model aldınız, yatıkta olan özellikleri yoksa yine bu sefer de küp almanızın, kaliteli almanızın bir maksadı, amacı kalmıyor. Manası kalmıyor. Yani arkadaşlar, şunu alın, şu markayı, şu modeli demem için neyi, nerede, nasıl kullanacağımızı, hangi malzemelerle kullanacağımızı bilmemiz gerekiyor. Seçenek tek değil. Seçenek iki, üç, beş değil. Seçenek çok olduğu için neyi, nerede kullanacağımızı ancak tespit yoluyla belirleyebiliyoruz. Konuşuyorum. Mesela ben arıyor Bir düğün salonundaki arkadaş gidip yerinde tespit ediyoruz. Ya da bir imam arkadaş arıyor. Caminin özelliklerini soruyorum. Ondan sonra diyorum ki sana şu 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 malzemeler olması gerekiyor. Şu sayıda hoparlör kurulması gerekiyor. İşte mesafeleri veriyorum. Bu şekilde kurdur, şu şekilde bağlat. Şu teknik özelliklerde bütün şeyleri ben belirliyorum ve ona öneriyorum. İsterse bu ürünü bizden alıyor, gönderiyoruz. Ayarlarını da yapıyoruz telefonla görüşmeli olarak ya da buradan yapıp gönderdiğimiz oluyor. Ya da ya ben sizden almayacağım kardeşim, benim cihazım var ya da arkadaşım var, eşim var, dostum var, bir yerden alacağım. Alabilirsin güzel kardeşim. Orada da itirazımız yok ama eğer ayarda sorun yaşıyorsan gün içerisinde zaten bizi aradığınızda, bize ulaştığınızda yardımcı olabildiğim kadar olmaya çalışıyorum ama takdir edersiniz ki yoğun bir insanım. Hepinize yetişemeyebiliyorum. Hakkınızı helal edin. Bazen öyle bir durumda telefon geliyor. Şu an müsait değilim diyorum. Herhalde bazen de kırılıyorlar ama lütfen kırılmayın. Kimseyi kırmak derdinde, niyetinde değiliz ama bazen siz bizi görmüyorsunuz ama o an işimiz müsait olmayabiliyor. Müsait zamanlarda aradığınızda inanın herkese ama herkese, istisnasız herkese yardımcı olmaya çalışıyorum. Evet, bu konuda e, bilmek istediğiniz ya da benim kaçırdığım böyle işte şunu da deseydi Ekrem Şahin diye düşündüğünüz bir şey varsa lütfen bana sorabilirsiniz, yazabilirsiniz yorumlar bölümünde. E, emin olun hepsine cevap vereceğim. Cevap verilmesi gereken bir konuysa mutlaka cevap veriyorum. Kimseyi cevapsız bırakmıyorum arkadaşlar. Tabii yarın, tabii siz bu videoyu ne zaman izlersiniz bilmiyorum ama tekrar da yarar görürüm. on altı Mayıs Perşembe günü Kıbrıs'ta olacağım. Kıbrıs il sınırları, düzeltiyorum. Kıbrıs sınırları içerisinde hangi ilde, hangi ilçede ise bana ulaşırsanız e, muhtemelen Girne ve Lefkoşe'de ağırlığım olacak ama diğer yerlerde gezmeyi düşünüyorum. Zamanımız el verdiği kadar, işimiz bittikten sonra zamanımız ne kadar el verecekse ya da orada işte sorun yaşayan, genelde camiler arıyor arkadaşlar. Birkaç bar aramıştı bizim ses sistemimizde sorun var diye. Artık bize nere ulaşırsa, kim ulaşırsa yetişebildiğimiz kadar orada sizlere de hizmet etmeye çalışacağımdan emin olabilirsiniz. Benimle iletişim kurmanız için arkadaşlarım videonun altına telefon numaramı koyacaklar ama WhatsApp'tan da ulaşabilirsiniz. WhatsApp'tan ulaşmanızın daha doğru olduğunu düşünüyorum. Şimdilik Allah'a emanet olun. Bir başka konuda, başka başlıklarda görüşelim. Siz zaten neleri konuşacağıma beni yönlendiriyorsunuz. Orada sorun yok. Hepiniz seviliyorsunuz. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.